Saruhan Hünel Bodrum'da görüntülendi. Oyuncu dizi sektörü ve sosyal medya fenomenleri hakkında konuştu. Ünlü oyuncu Saruhan Hünel, sosyal medya fenomenlerinin ve YouTuber'ların kendi işlerini yapmaları gerektiğini ifade etti. Sosyal medya fenomenlerinin ve YouTuber'ların dizi ve sinemalarda oynamaları hakkındaki soruları da yanıtlayan Hünel, "Tüm dünya buna doğru kayıyor. Herkes artık ünlü, herkesin sosyal mecralarda kanalları var. Herkes dizi çekebiliyor video kanallarında. Sosyal medya fenomenleri gelişti. Andy Warhol'un bir sözü var. Herkes bir gün on beş dakikalığına ünlü olacak diye. Şu anda bu dönemi yaşıyoruz" şeklinde konuştu. Ünlü oyuncu sözlerini şöyle sürdürdü: Herkesten oyuncu olur mu? Oyuncu olduğu zannedilebilir. Çünkü oyunculuğun bir eğitimi var, bir tecrübesi var. Şöyle örnek vereyim. Nasıl fast food'lar çıktı yıllar önce, televizyonculuğun da böyle bir fast food'u var. Ben beğenmiyorum. Zaten fast food'un da çabuk tüketilen bir durumu olduğu için çabuk tüketiliyor, çabuk unutuluyor. Sabun köpüğü gibi çabuk başlıyor, çabuk köpürüyor ve çabuk unutuluyor. Kaliteli ve düzgün oyuncular, teknik ekip ve senaristler, onlar yıllarca kalıyor. Allah herkesin yolunu açık etsin. Bana göre YouTuber ve sosyal medya fenomenleri kendi alanlarında başarılılar. Kendi mecralarında sınırlı kalmalılar diye düşünüyorum. Önemli olan çok ünlü olmak değil, önemli olan ünlülüğün devamını getirebilmek.